Günaydın arkadaşlar. Biraz zor oluyor tabii arkadaşlar. Ama sıcak suya batırıp batırıp yolarsanız çok kolay oluyor. Bir de şuradaki gülünü göstereyim. Bir dakika. Tam şu poposunun üstünde. Şöyle erkeklerde, kızlarda var mı bilmiyorum. Şöyle bir gülü var. Bu da nazara karşı çocuklara falan takılıyor. Şöyle yapayım. Şöyle temizledim. Şu şekilde. Ben bunu yıkadıktan sonra size tekrar gösteririm. Bu uçuş uçuş olur. Yıkayayım iyice. Kazların ayaklarının tırnak uçlarını, tırnaklarını alıyoruz böyle. Bunların tırnaklarını böyle güzel aldıktan sonra bunları sıcak suya batırdığımız için derisi böyle kalkıyor. Böyle güzelce derisini soyuyoruz. Bu ayakları da pişireceğiz arkadaşlar. Bazıları yiyor, bazıları yemiyor. Şöyle yapıyoruz, soyuyoruz bakın. Hemen soyuluyor. 5 dakikada soyuluyor. Ben bu işte profesyonel oldum.
Uzman uzman.
Uzman oldum. Evet, çok kolaymış. Bakın arkadaşlar. Önce sıcak suya kazanı kaynattım ya. İçerisine bastım. Horoz bundan sonra benden sorulur diyorum. Kaz ördek çok zor. Bakın. Zaten bu senenin horozu tazecikti. Hemen hop hop. Evet arkadaşlar, yıkadık. Pis tüylerini dışarıda yaptık. Hava soğuyunca içeriye geldik.
Ördeklerimiz, kazlarımız süzülmüştü. Şöyle bir naylon serdim, üstüne koydum. Şimdi küçük tüylerini, ince ince tüylerini burada yapacağız. Soğuk olduğu için dışarıda burada yapalım dedik. Sonra da pürmüzleyeceğiz. Sonra da içlerini açacağız. Bunları tabii yaparken de size göstereceğim ama ördek ve kazı olmak gerçekten çok zormuş. İnanılmaz zor yani. Hiç öyle kolay falan bir şey değil. Temizleyeceğiz. Ondan sonra küçük tüylerini de elimizle, o çıkmayanları da elimizle tekrar yapacağız. Yıkayacağız. O içini açacağız. Arkadaşlar onlar soyulmuş ayaklar. Evet, bu tarafa bakalım. Bunlar da soyuyorum böyle. Ördeklerin ayaklarını almadık. Kazların ayaklarını aldık. Kazların ayakları çok lezzetli olduğu söyleniyor. Biz de deneyeceğiz. Temizleyeceğiz. Pişireceğiz. Önce tırnaklarını zaten kesmiştik. Şöyle yapılıyor. Hop. Çıkıyor geliyor. Zaten sıcak su döktüm ben buna. Şu şekilde soyuluyor. Bunu da kaldıralım. Böyle pürmüzledikten sonra arkadaşlar şu tavuk sürteceğim plastik şeyle güzelce sürtüyorum. Küçük tüyü müyü hiçbir şey kalmadı. Bakın. Kesilecek yerlerini de kesiyorum. Sonra içini ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, güzelce pürmüzledik, yıkadık. Daha kaç kere de yıkanacak da. Yine de şöyle aralarda böyle elimize denk gelen oluyor. Onları da böyle çekiyoruz. Şimdi içini açacağız. İçini açabilmek için kazların şu alt kısmı, şu kaburganın olduğu yerden şuradan şuradan açacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Şöyle yapalım. Elimiz falan bu arada çok fena arkadaşlar. Kusura bakmayın yani hep kara içinde. Biliyorsunuz üttük bunları. Tavuğu, ördeği temizledik de kazı nasıl temizleyeceğiz bakalım. Bir de şuradan açalım. Daha rahat ve kolay yapabilmek için. Şimdi içerisinde yağı var. Onu alacağız bir de. Şöyle yapalım. Önce şurayı da keselim.
Buraya yenir biliyor muyum?
Zaten bunları yıkayacağız kirlense de. Şimdi kazın içerisindeki yağları da alacağız arkadaşlar. O yağları alabilmemiz için de şöyle şurayı da şöyle kesiyoruz. Şunu şu önemli arkadaşlar. Bunu buradan çektik, çıkarttık.
Burada kesme.
Bunu da buradan bollaştıracağız ki öbür taraftan çekeceğiz. Kötü cadı gibi kalbini söktüm. Bu yüreği. Attık yüreğin içeriye. Bu taşlığı. Şunlar da yağları. Bu yağlarını hep alacağız. Şunlar bağırsakları. Şu yağlarını
Akciğerini çekmeyecek.
şu yağları. Bunun kenarında normalde yağları olur ama bizimkinin yağları fazla yok.
Bir şey geriye getir yanında. Bağırsaklarını bana.
Yağlanmamış bizimkisi. Faruk bak, bizimkisi yağlanmamış. Şunun kenarlarında yağları olacaktı. Şunu da sen aç bakayım. Ördeklerimiz yağlanmış ama kazlarımız çok yağlanmamış. Ona çok üzüldüm gerçekten.
Şöyle bağlantı yerinde şöyle kesiyoruz. Popo kısmını şöyle onu attık. Şuradan da bütün hayvanların şu kesiminde burayı da kestik arkadaşlar. Buradan da hemen şunu çıkarttık. Bütün kanatlı hayvanların bunu çıkartıyoruz. Ki buradan
Nefes de çıkartır.
şöyle ciğerini zedelemeden şunları da şöyle alaraktan içini de, çünkü ödü var. Ödüne zarar vermeden çekip çıkarıyoruz.
Dur. Gidiyor gidiyor.
Bu ördeğimiz kız ördekmiş. Çünkü o kadar çok yumurtası varmış ki bakın bir sürü yumurtaları varmış. Şimdi bunu çekeceğiz, çıkaracağız. Bakın çektik, çıkarttık. Şimdi bütün organlarını çıkarttık. Tamam. Bağırsaklarındaki yağları alacağız arkadaşlar. Özellikle kazların yağlarını alacağız. Bu ördeğinki de. Bütün hepsini toplayacağız böyle. Çünkü bu yağ çok önemli. Şimdi horozumuzu temizliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bütün kanatlı hayvanlarda olduğu gibi şunu çıkartıyoruz. Sonra buradan da poposunu böyle kesiyoruz. Ben hemen hemen şöyle kuyruğunu da şurasını kesiyorum. Ama kesemedim. Orayı şöyle keselim. Bıçak yeterli gelmiyor. Şurayı da şuradan şöyle açalım. Biraz dar ya bu. Açılışını gösterebilmek için biraz derin açacağım.
Bu da yağlanmış bayağı. Bir kış bir yaz baktık arkadaşlar. Bunlar civcivdi. Şimdi ürünlerimizi güzel şeyini almaya başladık. Zorluk çektik, sıkıntı çektik ama şükür. Şimdi de bundan faydalanma zamanımız geldi. Biraz zorluğunu çekeceksiniz ama gayet de güzel. Bir kış boyunca da tertemiz, hiç tavuk falan almadan yiyeceğiz bunları. Bakın şöyle. Biraz zor çıkıyor tabii bu. Şöyle çıkarttık. Horozumuz. Dışarısı çok soğuk. Aslında bunlar işte horoz olduğunun şeyleri. Horozumuzun. Dışarısı soğuk, dışarısı ılık olsaydı güzel. Burada hem yıkardık hem yapardık ama burada biraz zor olacak tabii ki. Artık lavaboda yıkıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu da yüreği horozumuzun. Şöyle üstünün şeyini de çıkartalım. Zarını. Kedilerimize de bir sürü şey çıktı. Buradaki yağları alacağız. Eriteceğiz. Şöyle bağırsakların kenarında. Arkadaşlar boyunlarını ayırdık. Bir de kanatlarını ayırdık. Hem kökteki kanatları, o nasıl lafsa, hem de uçtaki kanatları. Şöyle. Bunları şimdi ayrı ayrı poşetlere koyacağım. En azından bu şeyleri haşlama yaparız. Boyunları. Şöyle kanatları da. Kanatlar mangal olmuyor. Gerçi mangallık diye ayırdım ama pek olacağını zannetmiyorum. Çünkü bir kere pişirdim, öyle pişmedi. Bir daha deneyelim. Şimdi böyle ben poşetleyeceğim hepsini.
Evet arkadaşlar. Şu kazlarımızın kıkırdağı. Ellerimiz falan mahvoldu valla. Şu kıkırdakları bu. Bunları börekte falan kullanan arkadaşlar var ama bilmiyorum biz kullanacağımızı. Plastik bardağım yoktu. Köy yerindeyiz şu anda. Kağıt bardaktan 2 tane koydum. Çünkü emdi biraz. O yüzden bu şekilde yaptık. Plastik bardağınız varsa çok daha iyi olur. Bunlar da kaz yağlarımız. Bunlar donacak. Ondan sonra dolaba kaldırırız. Dip frize kaldırabiliriz. Evet arkadaşlar, hepsini poşetledik. Bir kısmını da poşetliyoruz. Şu ayaklarımız, şu taşlıklarımız, şu ciğerlerimiz, şu yüreklerimiz, şu boyunu ikiye böldüm. Haşlamalık yaparız diyerekten. Şu derilerdi. Şunlar da kanatları. Sonra kazların bir kısımlarını şöyle ikiye böldük. Şöyle. Bunları poşetleyelim dedik. Çünkü biz o kadar fazla kalabalık değiliz. Onları şöyle şöyle en azından yapalım istedim. Kazları dörde böldük arkadaşlar. Çünkü biz 3 kişiyiz. Bazen yani hepsini yiyemeyebiliriz ama misafirlerimiz için de olur ya, bir misafir gelir diyerekten. Onları da şöyle tüm tüm bıraktım. Bak şöyle ikiye böldüğüm de var. Şöyle ördekleri tüm bıraktım. Kazı bir tane tüm bıraktım. Olur ya, bir yere hediye götürürüz. Ondan sonra şöyle bir tane dolma falan yaparız diyerekten tüm bıraktım. İşte bir kısmını böyle parçaladım. Bir kısmını tüm. Ama ördekleri parçalamadım. Sadece kazları parçaladım. Evet arkadaşlar, bütün hepsini poşetledim şu şekilde. Derin dondurucuma koyacağım. Köy yerindeyiz. Bu büyük olanları koyacak poşet bulamadım. Şöyle evdeki poşetlere koydum. Bir şey olmaz o da. Bugünlük de bizden bu kadar. Yardımcı olabildiysek ne mutlu arkadaşlar. Gerçekten sabah 10'da başladık. Şu anda saat 10, 9.30. Daha yeni bitirdik. Daha yeni oturduk. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini böyle poşetledik. Derin dondurucuya indireceğim. Köy yerinde olduğumuz için büyük koyduklarıma poşet bulamadım. Evdeki poşetleri uydurduk, şöyle koyduk. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük de bizden bu kadar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Biz de ilk defa kesiyorduk ama becerdik, yaptık. İnşallah siz de yaparsınız. Hoşça kalın.